Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bugün aşırı eğlenceli bir videoyla sizlerleyiz. Bugün Adaya saçma sapan bilmeceler soracağım. Ve bildiği daha çok olursa Ada'nın istediği bir video çekeceğiz. Bilmediği bir video daha, ay bilmediği şeyler daha çok olursa benim
Ne oluyor ya?
Ada söyledin ya seninle bir video çekeceğiz.
He, doğru.
Sen, bilmediği daha çok olursa benimle video çek. Benim istediğim bir video çekeceğiz.
Evet.
Video sorularına karar veririz. Hemen sorulara.
Aslında ben karar verdim.
Hemen sorulara hızlıca başlıyorum. Siz biliyorsanız yazın yorumlara hemen. Başlıyorum arkadaşlar. Birinci sorumuz uçan köpeğe ne denir? Uçan köpeğe ne denir?
Melek.
Cevabı söylüyorum. Havuç.
Hocam bence ilk bilemediğimizde şey yapmayalım yani.
Ay tamam, bu deneme şey olsun. Havuç.
Hı.
Havuç. Bu ne?
Ben birazcık düşünmeme izin ver.
Viyana. Viyana kuşatması neden bitmiş?
Ne?
Viyana kuşatması.
Viyana kuşatması mı?
Hı hı. Cevap çok komik. 20 saniye veriyorum. 20.
Hayır ya.
10.
Hocam hayır.
Ne?
Kafada
Pas diyorsun arkadaşlar. Bu soruyu geçelim. Tamam. Son olarak. Arkadaşlar son bir şans veriyorum. Tükenmez kalemin ucu biterse ne olur?
Kurşun kalem.
Tükenir kalem.
Aa, tükenmez.
Viyana kuşatması neden bitmişin cevabı orada atacak kuş kalmamış da ondan.
Atacak kuş gelmez ki ondan.
En temiz böcek hangisidir?
Dur, biliyordum galiba.
Şu anlık bilemediği yok sayıyoruz. Çünkü ilk deneme turuydu. Son günü pas geçti saymıyoruz.
Oho, oho. Öyle mi sesim?
En temiz böcek hangisidir?
Böcük. Örümcük.
Örümcek.
Yok, örümcek değil.
20 saniye verelim mi?
Kırk ayak.
Cevabım 40 ayak mı?
Aha.
Ve cevap hamam böceği.
Ya hamam.
Hamamda ya.
Ne?
Hamamda ya. Tavuklar en çok hangi ülkeyi sever?
Ha.
Bu arada ben bunları internetten buldum.
Ne?
Tavuklar en çok hangi ülkeyi sever?
Köy.
Hangi ülkeyi sever?
Ha, ülke. İstanbul.
Mısır. Bu arada İstanbul bir ülke değildir.
Ha.
Türkiye bir ülkedir.
Ha. İşte Türkiye.
Mona Lisa tablosu nerede asılıdır?
Ne?
Mona Lisa tablosu nerede asılıdır?
Nereden bileyim ben? Ha, dur biliyordum.
Duvar.
Ne? Nerede adı?
Aşırı kolay cevabı bu arada.
Tamam, ben adını biliyordum. Müze.
Duvarda.
Ya.
Bu arada arkadaşlar bilemediği bir soru oldu. Bunu yazalım. İki oldu şimdi. Mona Lisa tablosu nerede asılır? Bir adamın başına radyo düşmüş. Bir şey olmamış. Ama neden?
Yaptım ben.
Ne?
Ne?
Bir adamın kafasına radyo düşmüş. Ama bir şey olmamış. Neden?
Çünkü şapkası var. <laughs>
Radyoda hafif müzik çalıyormuş.
Ya. Öyle ya.
<laughs> Arkadaşlar 3 oldu.
Ayşe abla ben de sana sorabilirim bir tane.
Tamam sor.
Şurada da mı yazıyor?
Hı, burada yazıyor.
Yoksa burada yazıyor mu?
Burada yazmıyor.
Selam arkadaşlar.
Sormaya devam ediyorum. Ya bu birazcık mantıksızmış. Bunu sormuyorum.
Çünkü kurt adam.
Ne?
O şey. İsa.
He, cevabı söylüyorum. Sen cevabı söylüyorsun. Cevap. Çünkü az söyledim ya, radyoda hafif müzik çalıyormuş.
Ah.
Elma diskoya gitmiş. Ne yapmış?
Elma disko gitmiş yok.
Böyle birazcık düşün. Elmanın neyi var? Cevabı siz biliyor musunuz arkadaşlar?
Sapı. Kurdu var.
20 saniye veriyorum. 20 saniye veriyorum. 19, 18. Söylüyorum. Buldun mu? Ya bakma. Arkadaşlar bakmaya çalışıyorum. Ada. Ada.
Yaz ben.
Arkadaşlar göstermiyorum. Söylüyorum. Söylüyorum.
Böyle.
3 oldu. Bu 4 olacak. Kurtlarını dökmüş. Elma kurdu var ya. Ada bakma. Bakayım. Bunun cevabına bakayım. Hangi oyun oynanmaz?
Halay, ay halay diyorum. Kuzu.
Biliyorsun sanki. Kuzu değil.
Keçi. Oğlak.
Ya hani bir devamlı oyun var. Hangi oyun oynanmaz? Oyunlu bir şey. Biliyorsun sanki Ada ya. Ben hissediyorum senin bildiğini. Kuzuya yakın bir şey ama değil.
Halay.
Bak. Halay oynanır. Ya da biliyorsun gibi sanki ya.
Hangi?
Kuzunun diğeri.
Keçi.
Hayır. Değiştir.
Bir şey oyun. Abi biliyorsun gibi hissediyorum ya.
Eşek.
Ne?
Eşek. Keçinin tersi eşek.
<laughs> Söylüyorum.
Söyle.
Koyun. Ya Ada ya.
Koyunu ben söyledim.
Söylemedin.
Söyledim.
Keçi dedin. Kuzu dedin.
Oğlak dedim.
Ada ya.
Keçi.
Hangi havada kar yağmaz? Ha bu mantıksızmış, dur. Oyun havası arkadaşlar, cevabı da dur söylemeyeyim.
Yaz.
Ha, bu birazcık zor ama yine de sorayım. Çöp atan erik ne olur?
Kurt olur.
Çöp atılan erik. Böyle şakasal düşünmeli.
Atılan. Ha?
Esprisel düşünmeli. Söylüyorum.
Söyle.
Ama bir tane çok oldu arkadaşlar. Belli ki benim istediğim video çekeceğiz. Neyse. Arkadaşlar saymıyorum bundan sonra zaten benim istediğim video çekeceğiz. Olsun, ben neden istediğim bir video çekiyorum. Telef erik. Telef böyle ziyan olmak, kötü olmak demek. Telef erik.
Ya ben de bir tane sana burada soracağım.
Tamam. Bir tane de adama soruyorum buradan.
Hocam nasıl yapacağız?
Cevabı göster diyorsun şuradan herhangi bir tanesine.
Cevabı gör. Gizli.
Arkadaşlar şimdi tabletten soruyordum. Tabletten aldım.
Çok yemiş olan ata nedir? Nedir?
Ne denir?
Ne denir? Çok yemiş olan ata ne denir?
<laughs> Halat.
Cevabı gör.
Hamat.
Tokat.
Ya. Neyse arkadaşlar şimdi ben son bir tane soruyorum.
Ya hayır. Tamam son. Ben sorayım ben.
Tamam, bir tane adı soruyor <laughs> arkadaşlar. Hızlı sor birazcık.
Meyvelerin şefi kimdir? Çok kolay.
Şeftali.
Nereden bildim?
Biliyorum ben.
Ben de ağaç sandım.
İlk bir dakika.
İlkbahar, yaz, sonbahar.
İlk tür var. Bunu arkadaşlar kesin biliyorsunuzdur siz. Eski böyle gençler bilir ama küçük olduğu için bilmez Ada. İlk Türk bayrağını kim dikmiştir? Arkadaşlar bu eğlence videosu gibi oldu bu arada. Yarışma değildi, böyle eğlence videosu gibi oldu. İlk Türk bayrağını kim dikmiştir?
Mehmet Akif Ersoy.
<laughs> Aslında mantıklı. Ama Ada bir şeyleri kim diker?
Ar.
Terzi.
Terzi.
İlk Türk bayrağını terzi dikmiştir.
<laughs>
Arkadaşlar kim dikecek? Bir kırk ayak için en zor iş nedir?
Kırk ayağı olması.
Yani?
Yani çok ayağı.
Söylüyorum.
Söyle.
Ayakkabı giymek.
Ha.
40 tane ayağı var ya. Arkadaşlar bu birazcık eğlence.
O ayakkabı giymiyor ki.
Ne?
O ayakkabı giymiyor.
Olsun.
Takım elbise giyen ata ne denir?
Takım elbise giyen ata. Hani?
Damat.
Damat mı?
Bu belki zormuş.
Erkek mi kız mı?
Ne?
Erkek olsa bilirdi de kız olduğunu anladım ben.
Öğretmenler ne zaman gözlük takma gereği duyar?
Güneş gözlüğü yani yaz.
Öğrencileri çalışkanlıklarıyla göz kamaştırdığı zaman.
Ya. <laughs>
Ama bir şey olmuş ya. Arkadaşlar bu birazcık eğlence videosu gibi oldu. En komik video, en komik esprileri inceliyoruz gibi bir video oldu.
Annem.
Yarışma gibi olmadı daha çok. Doktorlar hangi ameliyat yaparken gözleri sulanır?
Ne?
Ha, bu zormuş arkadaşlar. Size söyleyeyim.
Bakayım.
Doktorlar hangi ameliyat yaparken gözleri sulanır? Omurilik soğanı ameliyatı. Bunu bilemezdim.
Bu ne?
Bunu ben de bilemezdim aynen. Bu zormuş. Elma bıçağı ne demiş?
Elma bıçağı ne demiş?
Ne olur beni soyma.
Ha. Bir tane mesaj.
Hayır. O zaman bunu, dur ben son bir kez söyleyeyim.
Tamam.
En kolay para kazanılan meslek.
Zengin.
<laughs> Bedava çalışmak. Bedava yaşıyoruz. Bedava.
Bedava çalışmak.
Pilot çünkü havadan para kazanıyor. Havadan sudan para kazanıyor bu da derler ya.
Ha. Şimdi.
Çok kolay. Eğlenceli sorularmış bu arada arkadaşlar.
Suda çok kalan kurbağa ne olur?
Bir dakika, biliyordum bunu. Biliyordum. Hamur.
Hayır.
Hadi bir dakika, bir dakika. Son bir kez.
Tamam.
Arkadaşlar biliyordum bunu. Gerçekten biliyordum.
Bakayım. Neymiş?
Arkadaşlar biliyordum.
Aa. Pes mi?
Hayır.
Ay lütfen.
Ihlamur.
Hayır.
Ne?
Romatizma.
Bu ne ya? Hayır, yanlış yere bakmışsın.
Romatizma.
He arkadaşlar bunu bilmiyordum.
Aa, buralara kaymış.
Tamam arkadaşlar son bir kez daha sen sor. Bitirelim videoyu.
Son iki.
Bir.
Ya lütfen.
Video uzuyor da. Video uzuyor. Video bittikten sonra sen daha çok sorarsın bana.
Lütfen. Tamam.
<laughs> Bakmıyorum.
Elma bıçağı ne de?
Ama bunu sordum.
Evet.
Ben sana sordum. Ne olur beni sorma.
Ne olur beni sorma. En kolay. Ya bu ne ya?
Ha, bunu da sordum. Altayım birazcık.
Heh, tamam, bu da.
Arkadaşlar ben bu arada bunu internetten buldum. Bu soruları.
Hangi eda ile temizlik yapılır?
Ne?
Eda.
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 Elveda.
Bakayım.
Hangi Eda?
Hay.
Ne?
Bilet. Ay bileta.
Ya bu ne? Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Bizim bugün bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şurada bir abone ol tuşu var ya. Ona bir basın. Basın, benim abonem yükselsin. Sonra 500 abone olalım. Sonra ben parti yapayım. Sonra 1000 abone olalım. Yaşımı söyleyeyim. Soyadımı söyleyeyim. Ondan sonra 5000 abone olayım.
Ben de.
Yüzümü göstereyim. Arkadaşlar hadi bir ya. Neyse arkadaşlar. Benim bugün bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay, sizi çok seviyoruz. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın.